Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizim buraları sel bastı. Şöyle görüyorsunuz, her yer su. Sabah bir kalktık ki buralar her yer su. Ondan sonra şu kapının önü, tahta kapının önü su doluydu. Kanal açtık. Kanalla tarlaya verdik suyu. Buralar dere gibiydi. Maşallah o kadar güzel yağıyor ki. Rabbime şükürler olsun. Bol bol yağdı. Bugün oğlum götürüyor bizi Akyazı'ya. Daha doğrusu Osman Bey'e kadar. Akyazı'ya gidiyoruz alışveriş arkadaşlar. Akyazı'da görüşürüz. Soğuk değil mi Elif? Aa, montu unuttuk. Listeyi aldın mı?
Evet. Olsun, boş ver.
Montu da alsaydın ya.
Daha bir hafta var.
Montun kollarını kestirecektik ya. Mevlüt baksana bu yağmurda dışarıda. Eyvah. Hep ıslanmıştır ki o. Arabada bir... Ha, senin parfümün mü kokuyor?
Kimin?
Değişik bir koku aldım da. Benim de burun... Yani genizlerim yanıyor, boğazlarım yanıyor arkadaşlar. Herhalde ben de mi grip olacağım ne? Böyle atlatırım inşallah. O kadar güzel yağmış ki. Sabah ahıra kalktık. Ahıra, sobaya işte. Soba kovalarını kaptığım gibi gittim. Bir gittim ki tarlaya geçmeye imkan yok. Her yer sel olmuş, sel. Çukur yerler. Aynı o kapının önü mümkün değildi yani gidip de kova dökecek. Önce o kapının önündeki taşları aldım. Sonra çapayla küçük bir kanal açtım. Oradan gitti sular tarlaya. Eşim de ahırı yaptı. O ara ben onlarla uğraşırken o da kovayla kovaları değiştirdi yani. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi beraber gidiyoruz Akyazı'ya. Efe bizi Osman Bey'e kadar götürüyor. Osman Bey'den sonra eşim alır. Böyle Efe araba kullanmayı öğreniyor. Diyor anne sen de öğren diyor ama bende o cesaret yok. Önce Efe öğrensin. Ama ben bilmiyorum bu şimdi 43 yaşından sonra cesaretim yok. Cesareti olanlar kullansın. Benim cesaretim yok. Şimdi cesaretim olmayıp da trafiğe çıkıp da başkalarının da hayatını tehlikeye sokmaya gerek yok. Değil mi Mustafa? He? Şimdi <coughs> cesaretin yok. Çıktın trafiğe. En ufak bir panikte karşıdakini de tehlikeye sokarsın.
Osman Bey'deyiz. Osman Bey köyü. Bu yolu çok seviyorum. Sağlı sollu çam ağaçları var ya. Böyle hastaneden dönerken buradan yürümeyi çok seviyorum. Burada çekim yapmayı seviyorum. Şu an yağmurda güzel görünmüyor ama pazartesi doktora gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir daha ne zaman giderim, randevuyu ne zaman bulurum bilmiyorum. Sonuçları göstermek için. Şimdi Osman Bey sapağında şoförler değişiyor. Biz de Elif'le arkadayız. Evet. Mustafa sen sabah ilaçlarını kullandın mı? Ay. Benim de aklıma gelmedi hiç. Dönüşte iç bari. Zaten geç yatıyoruz. Akşamı da o zaman içersin bari. Tüh. Akyazı yoluna girdik. Akyazı'da görüşürüz. Az önce de Akyazı'da görüşürüz demiştim ama yine açtım kameramı, dayanamadım. Bu sefer kesin Akyazı'da görüşürüz. Akyazı'dan geldik arkadaşlar. Size demiştim ya Akyazı'da görüşürüz diye. Akyazı'da görüşmemiz mümkün olmadı. Çünkü çok aşırı yağmur yağıyordu. İnanın. Yani hala da yağıyor. <clears throat> Evimiz dağınık, kusurumuza bakmayın. Çünkü kahvaltımızı yaptık. Kaçtık gittik. Alelacele paldır küldür bir alışveriş yaptık. Ben de anlamadım nasıl yaptık. Koştur koştur arkadaşlar. Vallahi ne aldık ne almadık. İnanın liste yaptık. Listeyi bile doğru düzgün bakma fırsatımız olmadı. <laughs> Allah'ım yarabbim. He? Şöyle açtın mı sen?
Açıktı zaten.
Arkadaşlar sıkı bir diyete girdim. Gerçi bu diyet tuzu değil de.
Yani diğer tuzlara göre.
Yani bazen tuz bitiyor. Kaya tuzu koyarız.
Bunu ben haşlama yapacağım ya, yoğurtlu.
Hı hı, tamam. O biterse onu koyarız diyorum. Hani sirke İşte onu diyorum.
İçine normal kaya tuzu koyacağım. İşte öyle yani, evet. Kullanırım yani. Ama plastik olmasaydı keşke. Neyse arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Kamera çok mu yakın bilmiyorum.
Yo değil anne.
Şöyle söyleyeyim. Aldım başımı gidiyorum. Çok kilo aldım. O yüzden de kendime bir şeyler aldım. Şöyle bir tuz aldım. Himalaya tuzu değil mi bu? Himalaya tuzu mu? Evet. Simeyala mı yazıyor, Himalaya mı? Himalaya. İyi.
Simeyala galiba.
Simeyala. Hep Himalaya diyorlar ya.
S'ye benzettim.
Her neyse. Böyle bir tuz aldım. Zaten tuzla pek aram yok da. <clears throat> Neyse. Şöyle bir kuru kayısı aldım. Bunu da hiç sevmedim ama. Neyse. Diyorum ya. İyi gene fena değil. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Alelacele diyorum ya, inanın koştur koştur yaptık. Elimize ne geldiyse aldık. Öyle söyleyeyim. Şimdi şeker kullanmayacağım. Tatlı şeker işte, yani çayıma şeker falan koymayacağım. Tatlıyı da çok sevdiğim için tatlı ihtiyacımı günde bir tane iki tane onunla gidermeye çalışacağım. Çocuklar, ben de yiyordum tabii ki de. Şu an yemeyeceğim. Sobanın üstünde ekmek kızartıp üzerine yağ sürüyorlar. Şöyle kahvaltılık yağ aldım. Şöyle sofra tuzu aldım, yani yemek tuzu. Tereyağı. Şöyle labne peynir aldım. Lor peynir aldım arkadaşlar. Şu zeytini çok seviyorum. Bunu da artık günde kaç tane yiyordum kahvaltıda. Kahvaltıda 2 ya da 3 tane yemem lazım. Ay, yani kendimi kontrol etmem lazım arkadaşlar. Bu benim sağlığım için de pek güzel değil. Görsel olarak da çok kötü görünüyorum. Burada pirincimiz var. Şöyle yağ, salçamız, ay yağ salça çayımız var. Ondan sonra şöyle öbür eve bir lavabo fırçası aldım. Oradaki fırçanın şeyleri dökülmüş. Fırçanın kılları mı deniliyor ona? Ne deniliyor? Şöyle öbür evdeki tuvaletimiz Alaturka tuvalet. Ona kapak aldım. Kaç senedir hep aynı kapak var. Kapağı değiştirdim. Şöyle kendime Dali'nin biliyorum Elif vereceğim.
Bakacağım ama.
He, ben merak ettim. Bir koklayayım sana vereceğim.
Ay çok güzel. Bebek gibi kokuyor. Şuralarım arkadaşlar. Şuralarım, kulak arkalarım. Bir de kulağımın şu iç kısımlarına şöyle şuralarım nasıl anlatayım?
Böyle mi kokuyor?
Kuruyor. Kuruduğu için de kendime öyle bir nemlendirici aldım. Büyükler için olanlar aşırı bir kimyasal olduğu için böyle bebek şeylerinden aldım. İşte onlarda da vardır da. Neyse şöyle bir diş macunu aldık. Ondan sonra diş macunu aldık arkadaşlar. Güzel mi Elif?
Evet.
İlk defa deneyeceğim. İnşallah çok yağlı yağlı yani.
Hindistan cevizi yağı diyor.
Güzel. Şöyle. Şöyle çeçil peyniri aldım. Çeçil peyniri ile lor peynirini karıştırıp da kahvaltıda yemeyi çok seviyorum. Bir de zaten kuymak yapıyoruz ya. Kuymak yapıyoruz. Burada yoğurt var. Peynir var. Böyle arkadaşlar. Bunları birazdan önce dolabı sileceğim Elif. Ondan sonra yerleştireceğim her şeyi. Dolabı bir güzel sileceğim. Sen yerleştirme yani. <clears throat> Buzdolabını silmem lazım. Burada un var. Burada da Elif'in tiramisu tatlısı var. Ne yapmışlar biliyor musun Elif?
Hı.
İki tane kakaolu kekin arasına krema koymuşlar. Al sana tiramisu. <laughs> Neyse şöyle un var arkadaşlar. Evde un vardı. Onun yanına da biraz aldım dedim ne olur ne olmaz. Evde unumuz olsun. Burada ne var? Yumuşatıcı var. Yağ çöz var. Çamaşır suyu var. Şöyle Bingo'nun temizlik havlusu var. Lavanta kokulu. Ondan sonra şöyle iki tane karnabahar aldım. Şöyle. Ondan sonra şöyle iki tane yeşilliği bol. Baktım yeşilliği bol, hemen aldım. Çünkü bunun yeşilini de kullanıyorum yemeğin içinde. Bir de o kokusunu çok seviyorum. Elif bunu hiç sevmiyor. Kereviz arkadaşlar.
Yani zorla yiyorum.
Kendime evet küçükken zorla yediriyordum. Şöyle kendime 3 tane kereviz aldım. Benden başka kimse yemiyor bunu. Neyse kereviz aldım. Kerevizimi portakallı pişireceğim. Onu da inşallah sizinle beraber pişiririm. İçine havuç, patates, kerevizin yapraklarından şöyle güzel portakallı bir kerevizi yaparız beraber inşallah. Şöyle havlu peçete aldım arkadaşlar. Şöyle pişirme kağıdı aldık.
Burada ne varmış? Şöyle 10 tane limon aldım. Normal filede satılandan aldım da. Bu daha sulu olduğu için 10 tane böyle.
Kadın dedi o daha iyi. Ben aldım dedi.
Tanesine kadar bilmiyorum ama. Tanesine kadar bilmiyorum. 9 tane limon aldım. Şöyle brokoli aldım. Şimdi brokoli, havuç, ondan sonra karnabahar. Havuç evde var, yine aldım. Çünkü patates, brokoli, havuç, karnabahar bunları haşlayacağım. Şimdi bana diyorsunuz ki buharda pişir. Arkadaşlar haşlıyorum. Ben onu haşladığım zaman brokolinin suyundan içiyorum bir bardak. Her zaman öyledir. Yani hiç. Bir de şöyle bir şey var. Ne kadar ne yaparsan hani çok da haşlasak ne yaparsak yapalım. Şöyle iyice sıkmadığımız sürece onun suyu kalıyor onda. Mesela o gece yoğurtlusunu yaptık. Yoğurtlusunu yaptım. Yoğurtlusunda bile suyu vardı yani. Hiçbir şey sıfır vitaminsiz olmaz. Onun vitamini kalıyor onda. Ben hiç şeyde yapmadım yani buharda. Şöyle kırmızı pancar aldım arkadaşlar. Haşlayıp rendeleyip limonlu yerim ya da çiğ yerim. Yani kendime şöyle bir böyle şeylerle işte şöyle bir paket yağ aldım. Ne kadar zararlı da olsa kullanıyoruz maalesef. Şöyle iki paket çubuk tarçın aldım. Bir paket de evde vardı. Bunları arkadaşlar normalde su içemiyorum ben. Bu benim kemoterapiden kalma bir alışkanlık. Yani kemoterapi alırken su içmekten tiksindim. O öyle kaldı bende. Şimdi ne yapacağım? Sürahinin içine bir tane çubuk tarçın, biraz da limon sıkacağım. Günde yani su ihtiyacımı öyle karşılayacağım. Su içmiyorum. Su içmediğim için de cildim hep kuru ve hissediyorum yani vücudum hiç iyi değil. O yüzden kendime çeki düzen vermeye karar verdim. Şöyle yeşil elma aldım. Normal elma yemeyeceğim. Yeşil elma yiyeceğim. Normal elma Elif'in olsun. Değil mi Elif? Şöyle yeşil elma aldım. Şöyle çamaşır tozu aldık. Bir koli yumurta aldık. Sobanın arkasına da duvarı korumak için çok geç kaldık. Duvar mahvoldu ama onu aldık. 125 liraymış. Yani o kadar da bekletmeye değecek kadar pahalı değilmiş. Keşke o kadar bekletmeseymişiz. Duvar mahvoldu. Neyse yazın boyarız inşallah. İşte sobanın arkasına bir koruma aldık.
Böyle işte arkadaşlar. Yine hepsi 3000 vardır değil mi Elif? Hepsi 3000 tutmuştur yani. Fazlası vardır, eksiği yoktur. Böyle işte arkadaşlar aldım. Dediğim gibi Akyazı'da açamadım kamerayı. Gerçekten kamera açılacak gibi değildi yani. Arabadan iniyoruz, koşu koşu markete giriyoruz. Marketin içinde zaten hani ürünler, insanlar çekmeye gerek yok. Herkesin bildiği şeyler. Ben sizin karşınıza özellikle böyle bağ, bahçe, ot, evimin içindeki işlerimle çıkmak istiyorum. Öyle düğün, market biraz yani herkesin gördüğü bildiği şeyler, sizi sıkmamak için böyle yani içeriklerimden keyif alın istiyorum. Bütün bunları aldım. İşte market alışverişi yaptık. Evde ne eksikse onu aldık. Başka ne aldık Elif? Hani şey nerede? He, çocukların kırtasiye malzemeleri işte kalem. Efe ile Elif'e kalem lazımdı. Eve şey neydi o? Elektrik bandı lazımdı. Onu aldık. Allah yani bereket versin. Eşimin kesesine bereket arkadaşlar. Ben 4 senem bitti. 5 senem dolu dolu 5 sene olacak önümüzdeki Eylül'de. Çok erken söylüyorum ama yani 4 seneyi geçti. Ben daha YouTube'dan 1 lira almadım arkadaşlar. Böyle alışveriş yaptığım zaman ya da bir şeyler aldığım zaman kendi paramla aldığımı zannetmeyin. Ben daha YouTube'dan 1 lira para çekmedim. Niye çekmedin diye merak ederseniz eğer. Şimdi siz bizi izliyorsunuz, bize değer veriyorsunuz. El altından böyle yalanla dolanla çekim yapmaya da gerek yok. Biz şöyle bir şey. Ben şimdi para çekmeye açtım kanalımı, birikiyor. İçeride birikiyor. Ben şimdi açarsam vergi vermem gerekiyor. %20, %20 ya da %15. Yalan söylemeyeyim. 6500'dü en son. Sonra zam geldi. Şimdi ne kadar bilmiyorum Bağkur. Bağkur'da ödemem gerekiyor. Vergi de ödemem gerekiyor. Tabii bunlar olması gereken şeyler. Ben şikayet ya da hani niye oluyor diye söylemiyorum. Tabii ki de ülkemize vergimizi ödeyeceğiz. Tabii ki de Bağkur'umuz neyimiz ne ödenecekse ödeyeceğiz. Ama benim gelirim bunları karşılamıyor aylık. O yüzden çekmiyorum. Çekmiyorum, çekemiyorum çünkü çekemem. O yüzden arkadaşlar eşimin kesesine bereket. Eşimden Allah razı olsun. Rabbim eşime güç kuvvet versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Durum böyle yani. Hani belki ben aldım zannedersiniz. Belki merak edersiniz acaba Gülizar aylık ne kadar kazanıyor? Ya da yıllık ne kadar kazanıyor? Ben daha inanın 1 lira para çekmedim. Çekemem. Çünkü dediğim gibi ne Bağkur'u karşılayabilirim ne vergiyi. O kadar az yani. Büyüyecek, ilerleyecek. İnşallah iyi bir gelir. Hani iyi bir gelir gözüm yükseklerde değil. Eşime katkıda bulunayım. Çocuğu, hani eşim tek. Eşime katkıda bulunayım. O bana yeter. Çok şeyde gözüm yok.
Öyle yani arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim size. Tabii ki de her şeyimizi anlatıyorsak gelirimizi niye anlatmayalım ki? Bunu öğrenmek, bunu bilmek sizin en doğal hakkınız bence. Çünkü yorum yapıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, izliyorsunuz. Yeri geliyor birkaç defa izliyorsunuz, birkaç defa yorum yapıyorsunuz. Öyle değil mi Elif? Bunu da bilmeleri en doğal hakları yani. Hani bazıları bir şey alışveriş yapıyor, bir şey yapıyor. Çok uzun zamandır ben YouTube çekenleri izlemiyorum. Böyle yani 3-4 kişidir izlediğim. O da birbirimizi takip ettiğimiz arkadaşlarım. Bu aralar onları da izleyemiyorum. Yoğunum, ev temizliği. Şimdi bugün değil, bugün tatil yaptık. Yarın da buraya başlayacağız Allah izin verirse. Pazartesi zaten doktora gireceğim. Hiçbir şey yapamam. Yani arkadaşlar demem o ki eşimin parasıyla aldım. Benim daha bir gelirim yok. Siz benim için uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, izliyorsunuz. Siz bana destek vermeye çaba gösterdiğiniz için benim de bunu sizinle paylaşmam normal. Daha önceden izlediğim mesela YouTuber'lar belli yani, güzel kazanıyorlar belli. Çok çünkü takipçisi var, çok izlenmesi var. Az çok biz de biliyoruz herkesin ne kazandığını. Hala ısrarla işte şöyle yaptım, böyle yaptım. Asla kendi parasının, gelirinin adını anmıyor. Sanki takipçiler onların paralarını alacaklar. Yani çok saçma geliyor bana. Açıklayınca ne oluyor? Açıklayınca ne oluyor? Benim de boğazım burnum yanıyor arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.